Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaslı vs kaslı oynuyoruz. Ay, şişman vs kaslı oynayacağız arkadaşlar. Böyle zıpladığımızda ses çıkıyor. Nasıl bir ses arkadaşlar bu? Burada dönen kule var. Döndür diyor. Aa, şimdi arkadaşlar ben kaslı olmamız lazım. Ben şişman değilim ama oyuna başlamamız var lazım. Ay, ilk önce ya ben geçecektim. Bak, gelin gelin. Arkadaşlar burada da oyna diyor. Hadi ya gel. Oha. Arkadaşlar oha, onlar kaç kişi seçmiş? 8 kişi. Arkadaşlar ışınlanacakmışız. İlk saniyede hadi ışınlanıyoruz. Oo arkadaşlar tam burada ekranım. Nasıl girmeyi çözeriz. Şu anda arkadaşlar. Hadi açılsın. Hop. <laughs> Arkadaşlar yorumda dombili yazmayın sakın. Çünkü arkadaşlar çok güzel. Baksana arkadaşlar kilomuz var. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar onları daha kaldıramıyoruz. İlk hangisini başlayalım? İlk paramız var. Bu kadarcık paramız var. Ya. Oha. Arkadaşlar bakın. Ya hayır ya. Gene mi ya? <laughs> Hayır. Biz hoş geldiniz. Size Go to Big geldim davasa adam ve tüylü. Arkadaşlar şimdi 24 saat yapmış arkadaşlar bu. Oha 700. Oh my god arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bu ne, hemen git. Ha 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 arkadaşlar diyor. Ya bizim kilomuz da dalga geçiyor. Hemen kas yapmamız lazım. Arkadaşlar çalışıyorum şu anda. Nerede gücümüzü gösteriyor? Aa, koşu bandı yapacağım. Ben koşu bandı yapacağım arkadaşlar. Nasıl çıkacağım? Arkadaşlar çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım ya? 12 kilo. Arkadaşlar 12 kilo yapmamız lazım bizim acilen. Oh. Arkadaşlar daha çok var ya. Oh arkadaşlar başarıyla tamamladım. Şimdi birazcık hızlı yapıyoruz. Bayağı gelişmek üzere arkadaşlar, güzel. Bak arkadaşlar burada da kaç kiloluyum olduğum yazıyor. O arkadaşlar düştü. Evet arkadaşlar kaç kilolu olduğumu yazıyor.
Oh. Hadi arkadaşlar, çok şişmanız. Bu ne? Top gibiyim resmen. Arkadaşlar, güneş bu kadarmış ya. Yükseliyor arkadaşlar güneş. Yaptıkça. Yes. Şimdi arkadaşlar gece oldu. Oh my god. Arkadaşlar, geceden gündüze kadar yapacağız. Bakın arkadaşlar, dombili, dombili, cizgap. Şimdi arkadaşlar buradan çıkamıyor muyuz? Arkadaşlar sabah olsun artık. Ya kalk. Yerleri satın alın arkadaşlar. Burada mağazadan şey alabiliyoruz. Oh arkadaşlar, dombili, dombili. Ne oluyor? Ekranımıza. Zamanı. Ağırlık zamanmış arkadaşlar. Oo. Geçmiş ağırlık. Ton kaç kilo kaldıracağız? Oo, 8 kaç arkadaşlar? 8500. Oo, 8500 kilo. Aa, arkadaşlar yanlış dedim. 8000 4 8500. Ay arkadaşlar okuyamadım. 800 351 kilosu var arkadaşlar. Aa doğru. Şimdi bende sıra. Ben de arkadaşlar, ben kontrol etmiyorum, bıraktım elime. İnşallah ki en hafif benim ya. İnşallah, hadi ne olur. Ne olur ya. Hadi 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 hadi. İnşallah ki en dobili ben değilim. Ne? Arkadaşlar değilmiş ya. Boşuna ne dedim. Hadi hadi be. Bakalım. Göreceksiniz. Aa, bu kadarmış. Kilomuz. Biraz daha yapsam. Hayır, yanlış çıktım. Bir hayata. Uyku vakti. Ne? Uyku mu? Ya uyku nasıl vakti? O arkadaşlar bakın ne yapıyor? Ben adam böyle geçiyor. Aa, ne kadar kasın var senin? Tamam anladım. Tebrikler, 2 gün. Help me your. Sana biraz. Arkadaşlar onun yazı İngilizce oluyor, sonra Türkçe oluyor. Seninle yemek yemek istiyorum. Aşçı. Arkadaş okuyamıyorum. O yüzünden yediniz. 12'de. Bye diyor arkadaşlar. Bir demek bye demek.
Hadi ya. Başlayalım diyor. Mutfak. Ben şimdi ağırlık kaldırmaz mıyım la? Şimdi 3 gün ayar ayar. Hop arkadaşlar artık koşu bandı yapabilirim. Koş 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 koş. Ay, yapmak istiyorum. Koş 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 koş. 2 kilogram. Ay 3 kilogram düştü. Arkadaşlar. Makineden ayrıl. Koş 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 koş. Daha yavaş. Kilo kaybı. Neyse hadi. Makineden çıktım. Şimdi gün yapacağım. Hayır ya. Lütfen ağırlık kaldırayım ya. Bakayım ne alabiliyoruz. Nadir. Oo, bu kadar paramız olsa alsam ya. Keşke. O 100 kilogram düşebiliyoruz Robux'ta. Yürü yürü koş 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 koş. Daha yavaş. Faster. Hadi yürü yürü yürü. Ne bekliyorsun? Yürüsene. Çok kilolu olduğu için arkadaşlar şey yapıyor. Koş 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 koş. Daha yavaş. Bak daha hızlı yap bak. Daha hızlı yap. Koş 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 koş. Neyse arkadaşlar. Doldur. Neyse bak sen bunu yap. Oha arkadaşlar bu benden daha fazla düşürmüş. Hemen yap bak. Düşüyor onunki. Hadi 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 yap. Hadi kas yap kas kas. Hadi yap. Ya canın yemek mi çekiyor? Bak yeme. Ya arkadaşlar yiyor. Ya yemek yeme. Ya yemek yemesene. Gece oldu. Hadi ya geçmemiz lazım. Arkadaşlar ayrıldım ben ya. Bu ne arkadaş? Arkadaşlar şimdi bakalım. Daha kilo zayıfmış. Ya hayır ya. Ya ama haksızlık. Tamam. Arkadaşlar haksızlık.
Hayır hayır no, no. Ne hayır. Ya arkadaşlar tam benim yüzümden çünkü yapmıyor. Doğru çıktı. Ben niye ya yanlış çıkıyorum ya? Alkışlamıyorum ya. Bak bana alkışlayın. Arkadaşlar ben nereye gidiyorum? Bak mı oldu? Ben ne kadarım? 473. Yani şimdi göster bakalım. Kaçım? Göstersen. Arkadaşlar ben şu kadarmışım ya. Aynı gene. Ne? Ne? Hayır ya. Neyse. Of ya. Arkadaşlar ne yapacağız? Uyku vakti. Verdim ya, ne alaka? De. Hadi bitsin artık. Saniye. Bitsin. Dur, bitti. Lobi 7'den. Ben tekrar dönüyorum arkadaşlar. Tekrar zayıflayacağım. Şimdi. O arkadaşlar toplam tam tamına bu kadar topladık. Tekerlek mağaza. Aa. Şimdi hangisini oynayalım? Ben bu kızla oynayacağım. Ha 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 ha. Hadi yen bakalım beni kiloda. Aa, bunu yapamıyoruz. Ağırlık da kaldıramıyoruz. Neyse de ben şunu yapayım. Oh arkadaşlar son diyoruz. Zayıflayacağız. Hadi bas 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 arkadaşlar. Ekranı kaydı. Antrenör. Antrenör. Geçeceğim arkadaşlar. Vallahi billahi geçeceğim. Hadi geçmemiz lazım. Hello diyor. Hoş geldiniz. Neyse arkadaşlar ya onu okumayacağım. Hadi ya. Seni mi dinleyeceğiz? Bu kollara bak ya. <laughs> Arkadaşlar bu kollara bak. <laughs> Top gibi aynen. Konu hemen git.
Oh my god. Başlayalım. Hadi bakalım. Kim daha iyi yapıyor? Bas. Elmas bas. Bas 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 bas. Arkadaşlar birazdan gece olacak. Ha ya niye hamburger yiyorsun? Aa, evet evet doğru doğru. Heh. Arkadaşlar oyun ya, hamburger yediyor. Pasta ne alaka? Şeker. Ya sağlıksız besleniyor ya. Hadi. Ya isterseniz diye dokun. Bir dokun. Dokunuyoruz arkadaşlar. Oh evet bak. Ya dondur. Ya hemen ağzımız sulandı. Dondurma yiyerek. O arkadaşlar bakın. Ya yavaş yavaş zayıflamaya başladık. Deniz topu bas. Deniz topu bas. Ya kek ne alaka? Hadi ya. Çalışacaksın. Bundan bak. Hafif olman için. Hadi bakalım başla başla. Arkadaşlar benim oyunum bug olduğu için mi ya? Gece oluyor. Saniye var mı? Arkadaşlar biz şu anda bir gündeyiz. 5 günde olsak da top var. Harika iş dostum. Bu arkadaşlar kilom gitti. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş kilom gidiyor arkadaşlar. Havuç sağlıksız değil mi ya? Sağlık. Havuç. Hoppa. Hadi bakalım başlayalım. Hoppa. Arkadaşlar yapamayacağız acaba. Ya hadi. Ne? Düşüyor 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 arkadaşlar, görüyor musunuz? Hayır. 49. Ya nasıl? Arkadaşlar canım gitti. Benim. Ya başaramayacağız ya. Arkadaşlar o zaman bir eğlenceli video sonuna gelelim. Siz de videomuza like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. En güzel yorum siz de arkadaşlık olarak gelebilirsiniz arkadaşlar oyunumuza. Arkadaşlar o zaman hoşça kalın ve bye bye.